Merhaba.
Nasıldı gününüz? Nasıl geçti?
Bizim için çok güzeldi. Çocuklar için de güzeldi galiba, değil mi? Evet. Çok eğlendik. Çok güzel bir gündü. Organizasyonu yapan herkese çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
Hocalarım merhaba, hoş geldiniz. Hangi okuldan geliyoruz?
Beyazıt Ortaokul.
Evet, bugünkü etkinliklerden memnun kaldınız mı ve çocuklar için nasıl faydaları var?
Çocuklarımız çok eğlendiler, çok mutlular burada.
Evet.
Yapılan aktiviteler çok sıralaması ve düzeni çok güzel gidiyor. Şu ana kadar hiçbir aksilik yaşamadık, çok mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz. Sizlerin de alalım.
Enerjilerini attılar, doğayla baş başalar. Çok mutlular şu an.
Evet, siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Gayet siz de arkalarındasınız. Dikkat ettik. O da çok güzel bir şey. Biz de çok beğendik. Çocuklar mutlu, biz mutlu.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Hocam nasıl geçti bugün?
Süper bir gündü. Çok eğlendik. Özellikle öğrencilerim çok eğlendi. Mert abimize çok teşekkür ediyoruz. Çok sevecendi, çok güzel bilgiler verdi. Süper bir gün geçirdik.
Hocam teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hangi okuldan geldiniz?
Güngören Cumhuriyet İlkokulu'ndan.
Nasıldı hocam? Siz eğlendiniz mi başta? Çocuklar eğlendi mi?
Süperdi gerçekten. Çocuklarımla yani uzun zamandır bu kadar keyifli, bu kadar verimli, eğlenceli gün geçirdiğimizi hatırlamıyoruz.
Çocuklar için çok Biz çok teşekkür ederiz.
çok çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Çocuklar için çok güzel bir ortam, değil mi? Yani siz gördünüz.
Yani baştan sona kadar dolu dolu, her şekilde her an değerlendirdikleri, sürekli gelmek isteyecekleri bir yer olarak anımızda kalacağına emin
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Takım güzelce yiyor.
It was a very nice day, one of the best picnics we ever had, and the organization, the games, everything was perfect, especially the staff. They were very helpful, very friendly, and they helped kids about everything. Games were amazing. I really like this camp very much.
Merhabalar.
Hangi okulduk?
Bahçeşehir Dragos Anaokulu'ndan geliyoruz.
Burayı nasıl bugünlük değerlendirirseniz burası nasıldı?
Valla bugün çok eğlendik. Çocukların doğada vakit geçirmeleri, hayvanları, bazı öğrencilerin mesela hiç ineği görmemiş, ineği yakından görmeleri, tavukların yumurtalarını eline alıp onları hissetmeleri gerçekten de bizim için inanılmaz ve hatıramızda kalacak bir hatıra oldu. Gerek parkurlar olsun, gerek çocukların televizyondan merak ettiği Survivor parkurlar olsun. Gerçekten de çok eğlenceli bir gün geçirdik. Tüm çalışan arkadaşlar, özellikle Emre Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek hocam, bir daha bekleriz.
Çok sağ olun.
Neslihan Hocam hoş geldiniz öncelikle. Hangi okuldu?
Bahçeşehir Dragos Anaokulu.
Bugünle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Harika bir gündü. Her sene tekrarlamak istediğimiz bir gündü. Çocuklar çok eğlendiler, çok keyif aldılar. Bizler de öyle.
Teşekkür ederiz.
Hello, my name is Katie. I'm an English teacher at Dragos Bahçeşehir School. We had a wonderful day today here. The kids really enjoyed all the activities, and I really think that this kind of event is great for kids of this age. We had fun, we ran, we explored the beauties of nature, and thank you for everything.
Takımı bugün eğlendik mi? En çok neyi beğendik?
İletirsiniz. Şimdi çocuklar ne dedik? Her şeyimizi yaptık. Ateş yakmamız lazım. Akşam olmadan. Niye akşam olmadan yakmamız lazım?
Çünkü önümüzü göremeyiz.
Bir dakika.
Çünkü ya önümüzü göremeyiz.
Önümüzü göremeyiz ya da bir düşün. Söyle bakalım.
İyi de güneş sıcak. Eğer o yanmasın
Öğretmenim ben ateş yapmaya çok güzel bir şey söyledi arkadaşımız. Şimdi biz tamam gece hayvandan korumak için ateşi yakıyoruz ama sabahtan yakmalıyız ki güneşten yararlanalım. Söyle hayatım.
Sabah yapmalıyız çünkü eğer gece yakarsak sonra çırpı toplayamayız.
Aynen öyle. O da bir sebep olabilir. Peki aldım ben elime bir tane tahta parçasını. Toprağa şu şekilde hızlıca kıvılcım çıkarana kadar sürtüyorum ve kıvılcım çıkmasına sebep oluyorum. Fakat şu an eğer derseniz hocam yapıyorum olmuyor. Neden olmaz? Çünkü şu an güneş ışınıyla herhangi bir temasta değilim. O sebepten dolayı şimdi çıkaramayabiliriz. Söyle hayatım.
Da yapabiliriz.
Taşlardan da yapabiliriz. Ya benim bilmediğim bir konu var. Ya size sorsam öğrensem, siz biliyorsunuz. Gölette hangi hayvanlar yaşıyor?
O bana rahatsız ediyor, o bana vuruyor. Bu da bana kazık batırıyor, kazık.
Öğrenemedim ben. Beni aydınlatın. Balık evet doğru.
Dinozor kemikleri olsaydı.
Ne? Kurbağa dedi arkadaşım.
Hatta senin ceketin, senin kıyafetinde de kurbağa var.
Ay kurbağa diyorum, timsah olabilir mi?
Kuzey nereye gidiyorsun?
Olabilir değil mi? Timsah da suda yaşar çünkü. Yaklaşmayın. Evet, ördek de var suda.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa da olabilir.